Kadının Güncesi Mayıs. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar iki R ile at hotmail nokta com. Seslendiren Merve Koç. Selamlar değerli Umudun Kadınları dergisi dostları. Yeni bir Kadının Güncesi köşemizle sesleniyoruz sizlere. Gündemimiz yine engellilere, kadınlara yönelik can sıkıcı haberlerle dolu ne yazık ki. Önce başlıklar. İktidar, engellilerin hak mücadelesini duymuyor. Kadınlar sömürüye ve şiddete karşı sokakta. Direnişimiz vazgeçilmez. Kadınlar çekmedikleri halaydan yargılandı. Aile Bakanlığı'nda toplumsal cinsiyet kavramlarına yasaklama girişimi. Pınar Gültekin'in avukatından Yargıtay'ın bozma kararına tepki, hukuki dayanaktan yoksun. K İ H İstanbul Sözleşmesi davasını A İ H M'ye taşıdı. Afgan çocuk gelinin dünya şampiyonu bir vücut geliştiriciye dönüşme hikayesi. İktidar, engellilerin hak mücadelesini duymuyor. on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Ayrımcılıkla Mücadele ve Eşitlik Derneği Başkanı ve Engellilerin Haklarına Erişim Platformu Sözcüsü Avukat Turhan İçli, engellilerin yaşadığı sorunları ve istekleri Cumhuriyet'e anlattı. Cumhurbaşkanlığı sisteminin engellilerin hak mücadelesine zarar verdiğini belirten İçli, bütün yetkiler Cumhurbaşkanı'nın elinde, parlamento devre dışı kaldı. Böyle olunca parlamentoda yaptığımız tüm çabalar sonuçsuz kaldı. Muhatap olarak herkes Cumhurbaşkanı'nı gösteriyor. Cumhurbaşkanı erişilebilir de etkilenebilir de değil, dedi. Bakanlıkların da randevu vermediğini belirten İçli, demokratik parlamenter rejime geçiş engellilerin de öncelikli sorunudur. Bu oluşmadıkça engellilerin haklarında köklü ilerlemeler sağlama imkanı bulunmuyor, ifadelerini kullandı.
Bakım sigortası yasasının çıkması gerektiğini söyleyen İçli, çağdaş ülkelerde var. Bir yurttaş bakıma muhtaç hale geldiği anda devletin koruması altına girerek bu sigortadan faydalanabiliyor. Size bakan kişiler eğitilip destekleniyor. iki bin yedide bu yasanın çıkartılması kararlaştırıldı. iki bin on üçte hükümet gündeme aldı. Araştırmalar yapıldı fakat sonrasında askıya alındı, dedi. Engellilerin aylık yaklaşık beş bin lira ücret aldığını belirten İçli, üstelik bu aylık asgari ücretin üçte birinden daha az gelir almaları koşuluna bağlı. Engelli ise başka koşul aramaksızın aylık ödenmesi lazım ifadelerini kullandı. İçli, yaşama erişebilirlik koşulları sağlandığı zaman dahil olabilir. Hayatında hem fiziksel hem bilgi hem hizmete erişebilirlik koşullarının sağlanması lazım diye konuştu. Kadınlar sömürüye ve şiddete karşı sokakta. Direnişimiz vazgeçilmez. İzmirli kadınlar son dönemde artan kadın cinayetleri, L G B T İ artı bireylere yönelik nefret politikaları, çocuk işçiliği, işçi ölümleri, çevre katliamları ve sokak hayvanlarına yönelik şiddete karşı bir araya geldi. Alsancak'ta bulunan Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde gerçekleştirilen basın açıklamasını İzmir Feminist Gece Yürüyüşü ekibinden Gizem ve Güneş okudu. Geçtiğimiz günlerde sokak ortasında darp edilen ve ardından boşandığı erkek tarafından öldürülen Bahar Aksu'nun defalarca başvurduğu halde korunmadığına dikkat çekilen açıklamada bu siyasi iktidarın politik bir tercihidir. Bile isteye kadınları korumuyorlar, öldürülmelerine göz yumuyorlar. Bizlerse bir kişi daha eksilmeyinceye kadar isyan etmekten vazgeçmeyeceğiz, denildi. iki bin yirmi yılında katledilen Pınar Gültekin davasında kararın fail lehine bozulduğuna değinen açıklamada katile iyi hal indirimi uygulaması gerektiğinin söylenmesi, siyasi iktidarın güdümündeki adalet mekanizmasının erkek yapısını bir kez daha gözler önüne sermiştir. Sokakta olduğu gibi adliyelerde de gerçek adalet için faillerin hak ettikleri cezaları almaları için mücadele etmeye devam edeceğiz ifadeleri yer aldı. İktidarın L G B T İ artıları tahakküm altına almayı amaçladığı kanun teklifine yönelikse şunlar söylendi. Nasıl ki onur yürüyüşlerini yasaklamanıza, medya aracılığıyla nefret söylemini yaygınlaştırmanıza, hedef göstermenize, güvenlik güçlerinizle bizzat şiddet uygulamanıza, intihara sürüklemenize ve katletmenize, katilleri takdir ve teşvik etmenize rağmen isyanımızdan, örgütlülüğümüzden vazgeçmediysek bundan sonra da vazgeçmeyeceğiz. Öte yandan aynı şekilde sermayenin daha fazla emek sömürüsü yapılabilmesi için Demokratik kamuoyunun ve eğitimcilerin tüm itirazlarına rağmen çocuk işçiliğini MESEM gibi uygulamalarla yaygınlaştırmaları sayesinde her gün çocuk işçi cinayetlerine tanık oluyoruz. Denilen açıklama şöyle son buldu. Çocukların, kadınların, emekçilerin, ağaçların, köpeklerin katledildiği bu zor günlerde ölüme inat yaşamı daha fazla savunmaya, sokakta daha fazla yan yana durmaya ihtiyacımızın olduğunun farkındayız. İnsanca hep birlikte tüm renklerimizle bir arada yaşayabilmek adına sömürüye karşı emeğimizin hakkı için baskıya, şiddete, hak ihlallerine karşı demokrasi için, savaşa karşı barış için mücadele etmeye devam ediyoruz. Kadınlar çekmedikleri halaydan yargılandı. Geçtiğimiz yıl Van'da halkın iradesinin gasp edilmesine karşı yapılan protestoların kazanımla sonuçlanmasının ardından İstanbul Kadıköy'de halayla kutlama yapmak isteyen elli dört kadın ve L G B T İ artıya açılan davanın ilk duruşması İstanbul kırk yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Kadınlar Birlikte Güçlü'nün çağrısıyla Süreyya Operası önünde gerçekleşmesi planlanan buluşma polis müdahalesiyle başlamadan sona ermişti. Eyleme katılan kadınlar ve L G B T İ artı aktivistler iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlamasıyla hakim karşısına çıktı. Kadınlar duruşmada yaşanan hak ihlallerini ayrıntılarıyla anlattı. Henüz eylem başlamadan ablukaya alınan grup, hiçbir uyarı yapılmadan sert müdahaleyle gözaltına alınmıştı. Kadınlar hazırlanan iddianameyi dayanıksız ve gerçek dışı olarak tanımlarken anayasal haklarını kullanmalarının suç sayılmasını kabul etmediklerini belirtti. Duruşmaya başka bir dosyadan tutuklu olan iki kişi SEGBİS üzerinden katıldı. Onlara el sallayan kadınlardan biri zafer işareti yaptı. Bu işareti savcı suç unsuru saydı. Savcı zafer işareti nedeniyle suç duyurusunda bulunulmasını talep etti, mahkeme de bu talebi kabul etti. Mahkeme heyeti savunmalara rağmen davayı düşürmeyerek beraat talebini reddetti. Bir sonraki duruşma yirmi üç Haziran'da görülecek. Duruşma sonrası açıklama yapan Kadınlar Birlikte Güçlü aktivistleri şöyle seslendi. Bugün burada yargılanan bizler değil, anayasal hakkımızı engelleyen, işkence uygulayan polisler ve bu kararı veren yetkililer olmalıydı. Kayyımlara, irade gaspına, polis şiddetine karşı mücadelemiz sürecek. Bu davalar bizi yıldıramaz. Sokaktayız, mücadeledeyiz, buradayız. Kayyımlar gidecek, biz kalacağız.
Aile Bakanlığı'nın toplumsal cinsiyet kavramlarına yasaklama girişimi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi beş yılının Aile Yılı ilan edilmesi kapsamında toplumsal cinsiyet eşitliği, L G B T İ artı hakları ve cinsel yönelim çeşitliliği gibi evrensel hak temelli kavramları hedef alan bir genelge yayımlandı. iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihli yazıyla tüm il müdürlüklerine ve bağlı kurumlara gönderilen bu belge, kadınların, L G B T İ artıların ve çocukların hak mücadelesini görmezden gelen bir yaklaşım içeriyor. Genelgede toplumsal cinsiyet, toplumsal cinsiyet kimliği, L G B T, S O G S, S O G, cinsel yönelimler, cinsiyet kimlikleri, cinsiyet ifadeleri ve cinsiyet özellikleri ve kapsamlı cinsellik eğitimi gibi kavramların aile yapısına zarar verdiği öne sürülüyor. Ayrıca bu kavramlar Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi ve pek çok uluslararası sözleşmede bireysel özgürlüklerin ve eşitliğin temel taşları olarak kabul ediliyor. Bu kavramların tehdit olarak sunulması, devletin insan hakları yükümlülükleriyle açık bir çelişki oluşturuyor. Bakanlığın açıklamasında toplumsal cinsiyetin, biyolojik cinsiyetin ötesine geçen bir inşa olduğu yönündeki bilimsel ve akademik literatür tehdit unsuru olarak tanımlanıyor. Türkiye'nin taraf olduğu Kadına Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi ve daha önce imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi, toplumsal cinsiyet eşitliğini hem anayasal düzeyde hem de politik alanda temel bir yükümlülük olarak tanımlar. Ancak bakanlığın yayımladığı bu genelge, uluslararası insan hakları belgelerine karşı ideolojik bir pozisyon alma çabasını akla getiriyor. Genelgede ayrıca eğitim içeriklerine doğrudan müdahale çağrısı yer alıyor. Eğitici eğitimleri, hizmet içi programlar ve kamuoyuna yönelik farkındalık çalışmalarında söz konusu kavramların yer almaması gerektiği ifade ediliyor. Bu tutum, bilimsel bilgiye, pedagojik özgürlüğe ve ifade hakkına doğrudan bir müdahale niteliği taşıyor. Söz konusu genelge Aile Bakanlığı'na bağlı seksen bir İl Müdürlüğü, Kadın Statüsü Genel Müdürlüğü, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri, Çocuk Hizmetleri gibi birimlerin yanı sıra Avrupa Birliği ve Dışişleri Dairesi Başkanlığı'na da gönderildi. Pınar Gültekin avukatından Yargıtay'ın bozma kararına tepki, hukuki dayanaktan yoksun. Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin'in katledilmesine ilişkin davada sanık Cemal Metin Avcı hakkında verilen ağırlaştırılmış müebbet cezasının Yargıtay birinci Ceza Dairesi tarafından bozulmasına tepkiler sürüyor. Gültekin ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, kararı hukuk garabeti olarak nitelendirerek Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na taşınan sürecin takipçisi olduklarını vurguladı. Epözdemir, Yargıtay'ın canavarca hisle öldürme yoktur, sanık haksız tahrikten yararlanmalıdır yönündeki kararına tepki gösterdi. Bu kararın hukuki hiçbir temeli yok, maddi gerçeklik hiçe sayılmıştır, dedi.
Avukat Epözdemir, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da bu karara itiraz ettiğini belirtti. Başsavcılığın altı sayfalık kapsamlı itiraz metninde sanığın eyleminin canavarca hisle işlendiğinin açıkça yer aldığını, haksız tahrik indiriminin ise uygulanmayacağını ifade ettiğini açıkladı. Başsavcılığın itirazı bizim hukuki değerlendirmelerimizle örtüşüyor diyen Epözdemir sözlerini şöyle sürdürdü. Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun bu ağır ve vahşi cinayeti hukuka ve vicdana uygun şekilde değerlendireceğine, adaletin tesis edileceğine olan inancımız tamdır. iki bin yirmi yılında Muğla'da üniversite öğrencisi Pınar Gültekin, Cemal Metin Avcı tarafından önce boğularak öldürülmüş, ardından yakılmış ve üzerine beton dökülerek variliyle birlikte ormanlık alana atılmıştı. Sanık Avcı, yerel mahkemece ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak daha sonra haksız tahrik indirimi uygulanarak ceza yirmi üç yıla düşürülmüş, kamuoyunda infiale neden olan karar istinafa taşınmıştı. İzmir Bölge Adliye Mahkemesi dördüncü Ceza Dairesi, haksız tahrik indiriminin uygulanmayacağına karar veren sanığa yeniden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermişti. Sanık, avukatlarının temyiz başvurusu sonrası dosya Yargıtay'a taşınmıştı. Yargıtay birinci Ceza Dairesi'nin canavarca his yok gerekçesiyle cezayı bozması, kamu vicdanını bir kez daha yaralarken dosya şimdi Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na taşındı. Eğer bu cinayette de canavarca his yoksa nerede var acaba demekten de alamıyoruz kendimizi. K İ H, İstanbul Sözleşmesi davasını A İ H M'ye taşıdı. Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi, hukuki ve toplumsal mücadelelerle hala tartışılmaya devam ediliyor. Kadının İnsan Hakları Derneği, sözleşmeden çekilme kararına karşı iki buçuk yılı aşkın süredir yürüttüğü hukuki süreci Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıdı. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı, kadın örgütleri, hukukçular ve geniş toplum kesimlerinin sert tepkilerine rağmen yirmi Mart iki bin yirmi bir gecesi Cumhurbaşkanı kararıyla alındı. Türkiye böylece bir insan hakları sözleşmesinden tek taraflı çekilen ilk ve tek ülke oldu. Söz konusu kararın iptali için Kadının İnsan Hakları Derneği'nin de aralarında bulunduğu çok sayıda kurum Danıştay'a başvurdu. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi ikide duruşma, Danıştay tarihinin en kalabalık duruşması olarak kayda geçti. K İ H'nin açtığı davanın esas duruşması ise yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üçte Danıştay onuncu Dairesi'nde görüldü. Duruşmada İstanbul Sözleşmesi'nden yalnızca kağıt üzerinde çıkıldığı vurgulanarak toplumun büyük bir kesiminin sözleşmeye sahip çıkmaya devam ettiği ifade edildi. Ancak Danıştay onuncu Dairesi aralarında K İ H'nin de bulunduğu tüm başvuruları oy çokluğuyla reddetti. Danıştay savcılarının aksi yöndeki görüşleri dikkate alınmadı.
Red kararının ardından Aralık iki bin yirmi dörtte temyiz başvurusu da reddedilince K İ H Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulundu. Başvuruda örgütlenme özgürlüğü ile adil yargılanma hakkının ihlal edildiği savunuldu. Ancak daha önce Şanal Saruhan ve yirmi dokuz Ekim Kadınları Derneği gibi başvurularda A Y M'nin gerekçesiz red kararları vermesi başvurudan sonuç alınamayacağı yönünde güçlü bir kanaat oluşturdu. Bu nedenle iç hukuk yollarının tükendiğini belirten K İ H, on sekiz Nisan iki bin yirmi beş tarihinde A İ H M'ye başvurdu. A İ H M'ye yapılan başvuruda şu ihlaller sıralandı: Örgütlenme özgürlüğü, adli yargılanma hakkı, etkili başvuru hakkı, ayrımcılık yasağı. Dernek, Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesinin hukuki zemine dayanmadığı, kararın kanuni bir dayanağı olmadığını, meşru bir amaç taşımadığını ve demokratik toplum düzeninde gerekli veya orantılı bir işlem olmadığını vurguladı. Başvuruda ayrıca çekilme kararının aşırı sağcı grupların siyasi baskısıyla alındığı, bu karar sonrası kadınlara ve L G B T İ artılara yönelik nefret söylemi ve şiddet olaylarının arttığı da belirtildi. K İ H, A İ H M'ye gönderdiği başvuruda mahkemenin Anayasa Mahkemesi kararını beklemesi halinde tekrar başvuru yapabileceklerini de bildirdi. Şiddetten uzak, özgür ve eşit yaşamak bir cumhurbaşkanı kararıyla bizlere lütfedilmediği gibi bir cumhurbaşkanı kararıyla da elimizden alınamaz. Mahkemenin kararı ne olursa olsun bu gerçeği değiştirmez. Haklarımıza, varoluşumuza ve özgürlüğümüze yönelen politikalara karşı hem sokakta hem hukuk önünde mücadele etmeye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz. A İ H M'nin bu başvuruya vereceği karar sadece Türkiye'de değil, toplumsal cinsiyet eşitliğine yükselen küresel tehditlere karşı da önemli bir emsal teşkil edecek. Afgan çocuk gelinin dünya şampiyonu bir vücut geliştiriciye dönüşme hikayesi. Roya Karimi, bir zamanlar Afganistan'da on beş yaşında olan bir çocuk gelin ve anneyken Avrupa'nın en iyi vücut geliştiricilerinden biri haline geldi. Şu anda vücut geliştirme dünya şampiyonasında yer alan Karimi'nin öyküsü, kısıtlayıcı geleneklere karşı mücadele etmenin, kimliğini yeniden inşa etmenin ve hala yaygın kısıtlamalarla karşı karşıya olan kadınlara ilham vermenin hikayesi. Roya on dört yıl önce annesi ve küçük oğluyla birlikte Afganistan'dan kaçtı. Ardından Norveç'e sığındı. Kendisini otuz yaşında Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda yarışmaya kadar götüren yeni hayatına rağmen Roya'nın ana vatanında kadınların temel hakları konusundaki korkuları devam ediyor. Taliban'ın iki bin yirmi birde iktidarı ele geçirmesinden bu yana Afgan kadınlarına uygulanan kısıtlamalar konusunda özellikle endişeli.
B B C Afgan servisine konuşan Roya, spor salonuna her gittiğimde Afganistan'da bir zamanlar özgürce egzersiz yapmama bile izin verilmediğini hatırlıyorum, diyor. O durumdan kurtulabildiğim için şanslıydım ama pek çok kadın hala eğitim gibi en temel insan haklarına sahip değil. Bu gerçekten üzücü ve yürek parçalayıcı. Roya, Afganistan'ın yöneticileri Taliban tarafından uygulanan kız çocuklarının on iki yaşından sonra okula gitme yasağına atıfta bulunuyor. Roya, direniş öykülerini aktarmanın başlı başına bir mücadele biçimi olduğuna inanıyor. Bugün Afganistan kızlarının sesi okula bile gidemeyecek kadar kısılmış durumda. Bırakın kendi kararlarını vermeyi, düşünme, fikirlerini ifade etme, aşık olmaya da hayatını yaşama hakkına sahip olmayı bir erkek vasi olmadan evden bile çıkamıyor. Taliban iki bin yirmi birde A B D birliklerinin kaotik bir şekilde çekilmesiyle Batı destekli Afgan hükümetinden yönetimi devraldıktan sonra kız çocuklarına ve kadınlarına yönelik katı bir kısıtlama getirdi. Kadınlar medresede Kur'an dersleri alabiliyor fakat kızların on iki yaşından sonra başka bir konuda eğitim almaları yasak. Roya, çok çalışmalı ve bu konuda ısrarcı olmalıyız ki önce etrafımızda değişim yaratabilelim, diyor ve ekliyor. Afgan kadınların korkusuzca yaşayabilecekleri, kendileri olabilecekleri ve hayallerinin peşinden gidebilecekleri günlerin gelmesini umuyorum. Roya, Taliban ülkede yeniden iktidara gelmeden önce bile o hayatı istemediğini söylüyor. O zamanki kocasını geride bırakarak Afganistan'dan kaçma kararı Afgan toplumundaki kadınların da aynı şeyi yapmaları halinde pek çok risk ve tehdit barındırıyor. Roya, Norveç'e taşındığında tamamen farklı bir ortamla karşılaştığını anlatıyor. Yeni ve daha liberal bir kültüre uyum sağlamak, kendini ve ailesini güçlendirmek için bir iş bulmak ve Norveç dilini öğrenmek zorunda olduğunu ve hemen bu yönde harekete geçtiğini anlatıyor. İlk günlerde tüm bunları dengelemesi oldukça zor ancak çabaları sonunda karşılığını veriyor. Roya hemşirelik eğitimi aldıktan sonra başkent Oslo'da bir hastanede çalışmaya başlıyor. Roya'nın vücut geliştirme sporuyla tanışması da hayatında bir dönüm noktası oluyor. Spor salonlarına gitmek sadece fiziksel egzersizle ilgili değil, aynı zamanda özgüvenini yeniden inşa etmenin ve kişisel kimliğini yeniden tanımlamanın bir yolu oluyor. Vücut geliştirmenin yıllarca kendisine dayatılan zihinsel ve sosyal sınırlamalardan kurtulmasına yardımcı olduğunu söylüyor. Roya, hemşirelik kariyerinin yanı sıra beslenme ve sağlık koçluğu eğitimine devam etmiş ve sonunda fitness alanında da bir derece kazanmış. Roya ve ikinci kocası artık Afganistan'dan gelen ilk vücut geliştirmeci çift olarak tanınıyor. Bu hem dayanıklılık hem de değişimi simgeleyen çığır açıcı bir kimlik. Roya bir yıl önce hemşireliği bırakıp profesyonel olarak vücut geliştirme dünyasına girmeye karar veriyor. Bu hayatının akışını değiştiren riskli bir karar. Ancak kendisi için asıl zorluğun iş değiştirmek değil, Afganistan'da yaşadığı kısıtlamalardan sonra özgürlüklere uyum sağlamak olduğunu söylüyor.
En büyük zorluğumuz başkalarının bizim için belirlediği sınırları, çerçeveleri, gelenek, kültür, din ya da her neyse onun adına bize dayatılan yazılı olmayan kuralları aşmaktı. Ancak yenilik yapmaya karar verdiğinizde kendinizi bu çerçevelerden kurtarmamız gerekiyor, diyor. Roya, sportif faaliyetlerinin yanı sıra sosyal medya aracılığıyla ülke içindeki ve dışındaki Afgan kadınlarla bağlantı kuruyor. Onlarla fiziksel sağlığın, özgüvenin ve kişinin kimliğini yeniden inşa etmesinin önemi hakkında konuşuyor. Roya her Afgan kadının başarısının kişisel bir zaferden öte, kadının toplumdaki rolünü yeniden tanımlamaya yönelik bir adım olduğuna inanıyor. Roya yirmi yedi Kasım'da başlayacak olan Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası'nda yarışmaya hazırlanıyor. Gelecek sayımızda bu kadar hak ihlalleri içeren haberler vermek istemiyoruz sizlere. Ama ülkemizin kaygı verici antidemokratik gelişmeleri bizi buna zorluyor. Umutla kalın. on yedi Mayıs iki bin yirmi beş.